Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, Dış Basında Türkiye programımızla yine karşınızdayım. Bugün beş Aralık iki bin yirmi beş. Haydi gelin birlikte yabancı basında Türkiye hakkında konuşulan haberlere göz atalım. İlk haberimiz enerji ve güvenlik konusu üzerine. Associated Press'te yer alan bir haberde, Türkiye Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar'ın Karadeniz'deki petrol ve doğalgaz arzına yönelik tehditlere karşı yaptığı uyarılar gündeme taşınıyor. Bakan Bayraktar, deniz taşımacılığına yönelik saldırıların Türkiye için yalnızca ekonomik değil, enerji güvenliği açısından da ciddi riskler taşıdığına dikkat çekti. Özellikle Karadeniz bölgesindeki gelişmelerin ticari ve stratejik açıdan büyük önem arz ettiğini ifade eden bakan, uluslararası işbirliğinin önemini bir kez daha vurguladı. Bir başka enerji haberi ise Reuters kaynaklı. Türkiye, Rusya ile doğalgaz ithalat sözleşmesini bir yıl daha uzattığını duyurdu. Ancak bu durum sadece Rusya ile sınırlı değil. Türkiye'nin aynı zamanda A B D'deki altyapı yatırımlarını artırma niyetinde olduğu belirtiliyor. Uzmanlar bu hamleyi Türkiye'nin enerji bağımlılığını azaltma çabası olarak değerlendiriyor. Görünüşe göre enerji politikaları dış basının da radarında. Savunma sanayine dair bir diğer konuysa Türkiye'nin kendi üretimi olan ilk yerli denizaltı projesi, yani Milden. Reuters'ın haberine göre Türkiye bir yandan yerli denizaltısını geliştirirken diğer yandan ilk yerli korvet savaş gemisini ihraç etmeyi başardı. Bu gelişmeler Türkiye'nin savunma sanayinde bağımsız ve yerli çözümlere verdiği önemin bir göstergesi olarak yorumlanıyor. Uluslararası alanda bu alandaki başarıların dikkat çekmeye devam ettiği görülüyor. Bölgesel güvenlik konularına gelince Reuters bir başka haberde Türkiye'nin Rusya ve Ukrayna elçilerini Karadeniz'de artan saldırılarla ilgili endişelerini iletmek üzere çağırdığını belirtti. Türkiye, bölgede süregelen istikrarsızlığın, gerginliğin ve ticari taşımacılığa yönelik saldırıların durdurulması çağrısında bulunmuş. Görünen o ki, Karadeniz bölgesindeki kriz sadece yerel değil, dünyanın başka bölgelerinde de yankı bulan bir mesele haline gelmiş. Yunan basınına göz attığımızda ise Türkiye'nin bölgesel enerji politikaları ve tarama gemilerine dair haberler dikkat çekti. Türkiye'nin bu yıl filosuna eklediği ikinci pütürlü jeolojik tarama gemisinin Akdeniz ve Libya'da kullanılacağının duyurulması burada oldukça konuşulmuş. Yunan basını bu gelişmeyi Türkiye'nin uzun vadeli stratejisi çerçevesinde analiz ettiği yorumunda bulunuyor. Ayrıca Karadeniz'de ilgili diplomatik girişimler de yine Yunanistan'da geniş yer bulmuş. Özellikle Türkiye'nin Ukrayna ve Rusya elçilerini çağırmasının bölge güvenliği için önemli bir adım olduğu belirtiliyor. Bir başka haber ise sosyal medya dünyasına bir göz atıyor. Türkiye Yargıtayı'nın sosyal medya beğenilerinin evlilik bağını zedeleyebileceği ve boşanma nedeni olarak değerlendirilebileceği yönündeki kararı Yunan medyasında da yer bulmuş. Eğlenceli ama düşündüren bir konu değil mi?
Şimdi de yüzümüzü Rusya'ya dönelim. Rus basını da Karadeniz'deki son duruma tepkisiz kalmamış. Türkiye'nin Karadeniz'de deniz taşımacılığına yönelik tehditlere dair yaptığı uyarılar Rusya'daki medya organlarında geniş yer buldu. Bunun dışında bir başka önemli konu ise S dört yüz hava savunma sistemleriydi. Rus basını, Türkiye'nin bu sistemleri satın almasının uluslararası etkisi üzerine kapsamlı bir değerlendirme yaptı. Görünüşe bakılırsa bu konuda uluslararası platformda çeşitli tartışmalara yol açmayı sürdürüyor. Bugünkü turumuzun başlıkları bunlardı değerli dinleyicilerimiz. Gündem yoğun, gelişmeleri yakından takip etmeye devam ediyoruz. Bir sonraki programımızda yepyeni haberlerle yine buluşmak dileğiyle. Şimdilik sağlıcakla kalın.
Fason Radyo.